Kapya biber, soğan, sarımsak, maydanoz ve domatesimiz var. Baharatları ve gerekirse sıvı yağını daha, yani zeytinyağını daha atmadık. Etimiz de 1,5 kilo dana kıyma, yarım kilo da kuzu kıymamız var.
Soğan,
Yağlı bir kıymadır. Kuyruk yağı çektirmedik onun için.
Kuzu kıyma. Şimdi artık bütün malzemeler bir araya geliyor. Buradan kaç kişilik çıkar Osman Bey?
İşte biz bir 15 kişi olacağız. Yaklaşık 3'er tane en az diyoruz ama bence daha fazla çıkacak. Bir 60-70 tane çıkar rahat. Karabiber, pul biber, kırmızı toz biber, kimyon ve isotumuzdan oluşan baharat karışımımız. İlk başta bu şekilde atıyoruz. Yetersiz gelirse, yani göz kararı, belki biraz daha ekleyebiliriz. Bütün karışımımızı şimdi karıştıracağız.
Şimdi iç harcımızı hazırladım. Hazırladık. Size şöyle bir kıvamını göstereyim. Bayağı bir sulu. Kamerada göründüğünden daha kırmızı rengi. Salça ekledik. Bayağı bir yağ ekledik. Streçliyorum ve fırına gitmeye hazır.
Yanmasın istediler arkadaşlar.
Şimdi lahmacunun yanında yiyeceklerimizi de bu şekilde hazırladık. Hazırladım. Kıvırcık, göbek salatası, maydanoz, soğan, nane. Domates ve limonu bu şekilde götüreceğim. Bir de bıçakla tahta götürürüz. Orada hallederiz onları. Bu şekilde şimdi kapaklarını kapatıyorum.
Şeyler 86 kaça 4 vardı ya?
Sen bir de sen konuş. Kimse benim böyle taklidimi yapmazsa.
Aynen, ben de o civarda. Onlardan 2012
Ben gülmeyin sen sana. Bak hepsini alan.
O 40 verdi, ben 15 verdim.
Yaptım.
O zaman
her yeri temiz.
Ama o 15 olan da var ya, devlet deli gibi para topluyor.
Ela'da fazla bak.
Her sene her 6 ayda bir artıyor.
Bir kişinin boku.
Aybüke.
Ama o zaman da 15 bin lira benim için değerli.
Lan bir şey diyorsun.
Ha, sonra bir ayda maaş bitti.
Okumuş eğitim.
20 liraya geldi.